Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlere e, Facebook'ta ve YouTube'da en çok aboneye veya beğeniye sahip olan sayfalarımızı inceleyeceğiz. Birinci sırada olan Avatarya'mızın Türkiye fan sayfası Avataria Türkiye. E, şu an sayfanın on yedi bin yedi yüz doksan sekiz beğenisi bulunmaktadır. E, çok bilgili şeyler paylaşıyorlar. Yakında on sekiz bin beğeniye ulaşacaklar. Bundan eminim. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Ve ikinci sırada Avataria Sırları adlı sayfamız var. Yakında on bin beğeniye ulaşacak ve Avataria'nın gerçekten bilgili ve e, eğlenceli bir fan sayfası. E, yakında on bin beğeniye ulaşacak. E, evet, o, o günleri de görürüz inşallah. Kurucusu Serkan. E, sayfa galiba iki bin on üç yılında kuruldu diye biliyorum. Şimdi de diğer sayfamız Avataria Sır Dünyası'na geçelim. Ve Avataria Sır Dünyası sayfamızda burası. Toplam galiba beş binlerde beğenisi var, yakında altı bine ulaşacak. Evet, beğenimizi de görelim, ben tam bilmiyorum, size söylerim. Ee, eskiden burada editörlük yapıyordum. Kurucu, e, sayfanın kurucusu Enes Babekoğlu. Ee, arkadaşlar bir sayfa daha var. Avataria Arda. Fakat e, kendisi faaliyette bulunmadığı için onu göstermek istemiyorum videoda. Biraz kasıyor. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi diye profilleri var. Evet. Ee, bu Enes Babekoğlu çok sayfada adminlik yaptı arkadaşlar. Ee, yani güzel sayfalar var. Şimdi beğenimiz beş binlerde bir şeydi galiba. beş bin beş yüz altmış sekiz mi neydi bir şeydi galiba. beş bin üç yüz doksan dört beğenili bir sayfa arkadaşlar. Çok güzel bir Avataria fan sayfasıdır. Ee, çok kişi bunu Avataria sırlarıyla karıştırıyor zaten. Şimdi diğer sayfamız olan, bizim sayfamız olan, dördüncü sayfa olan Avataria Bilgi Merkezi'ne geçelim. Arkadaşlar bir sayfa unuttum, ondan sonra Avataria Kübra geliyor. Avataria Kübra çok güzel bir sayfa arkadaşlar. Onun da beş bin elli bir beğenisi bulunmakta. Kurucusu Kübra galiba. Evet, Kübra soyadını unuttum. E, ne yapalım artık. beş bin elli bir beğenisi var. Yakında beş bin beş yüze ulaşırlar inşallah. Ee, adminler, editörleri falan da var. Ee, çok güzel bir e, Avataria fan sayfası. Şimdi ise bizim sayfamız olan Avataria Bilgi Merkezi'ne geçebiliriz. Burası da bizim burası da YouTube kanalının Facebook sayfası Avataria Bilgi Merkezi arkadaşlar. Ee, burada e, eğlenceli şeylerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videolarımızı sizlerle olacağız. Arkadaşlar yeni oyun yapmıştık diye size e, Facebook sayfamızda paylaşmıştım. Oyunun linkini alt tarafta bulabilirsiniz. Herkese görüşmek üzere yeni bir videomda. Bay bay.